Evet, neredeyiz? Vahit'in yerindeyiz. Sabah bahsetmiştim. Şimdi daha güzel bir video yapacağız. Niye? Çünkü akşam saati. Mekan dolmaya başladı. Misafirler geliyor. Çok güzel bir manzara var. Şahane çalışanlar var ve çok güzel mezeler var. Hemen mezelerden ve mekandan bahsedeceğim. Yanımda Serdar kardeşim var. Serdar mezelerden sorumlu arkadaşımız. Buranın en değerli çalışanlarından, en hareketli çalışanlarından biri.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Onunla beraber yürüyelim. Gerçekten çok meze var ama bize en iyilerini söyleyecek, tavsiyelerini, önerilerini söyleyecek.
Kesinlikle.
Gerçi her şey çok iyidir zaten, değil mi?
Hepsi iddialıyız adada.
Tamam.
Çanakkale'de iddialıyız.
Çanakkale'de. Bence Türkiye'de de iddialı olabilirsiniz ya.
Evet. Kesinlikle.
Ya bu kaliteyle.
İmza yemeklerinizi istiyoruz.
Heh, güzel bak, imza yemekleri.
Kesinlikle evet.
Gel. Şimdi Serdar'la beraber şöyle bir yürüyelim bakalım.
Yine Girit böreği tamamen doğal. Kendimizin yapmış olduğu peynirlerle. Yine peynirli patlıcan Rum böreği diye geçiyor burada. Tuz oranı az, keçi peyniri, içerisinde çörek otu ve susam bulunan. Tavada çok hafif yağda kızarıyor. Deniz mahsulleri spesiyelimiz bizim deniz mahsulleri çıtır böreğimiz. Yine kendimizin yapmış olduğu tamamen doğal patates kroket.
Güzel.
Yine avcı böreği kıyma ve pastırmadan oluşuyor. Yine paçangamız var, ara sıcak pastırma ve kaşardan oluşan.
Bu dolaptan bize yemeden dönmeyin diyebileceğiniz.
Kesinlikle hepsi diyebilirim ama olmazsa olmaz deniz mahsulleri çıtır böreği muazzam ve denemenizi tavsiye ederim.
Deniz mahsulleri çıtır böreği.
Her yerde bulunmayan.
Ara sıcaklığın içinde birinci çıktı. Tam bir MasterChef klasiğinde, MasterChef klasiğinde. Burada Mehmet olsa, Somer olsa, Danilo olsa şimdi burada bayıla bayıla yemek yiyorlardı. Serdar şimdi buradan bize devam edecek ve benim en sevdiğim bölüme geldik. Nereye geldik? Mezelere geldik abi. Bir sürü meze var. Yani burada kaç tane meze var? Önce onu söyle.
Burada 170 adet meze var. Her gün günlük taze işlenen. Görmediğimiz ara sıcaklar hariç.
170 meze, hepsi taze. Burada mesela yemeden gitmeyin dediğin ne var?
Burada number one ve hiçbir yerde olmayan ve o tatları tatmayanlara, buraya gelenlere sadece önerip çıtır jumbo karides acı tatlı şat sosla birlikte sunum yapıyoruz. Onun yanı sıra çıtır ahtapotumuz altında patlıcan beğendiğiyle yine acı tatlı sosuyla servis ediyoruz, sunuyoruz.
Gel abi gel.
Kalamar dolmamız hellim peynirli ızgara oluyor. Yine uskumru çirozumuz var. Kesinlikle hazır değil, kendimiz yapıyoruz. Kıştan kurutuyoruz.
Ve bunların hepsi her gün taze mi çıkıyor?
Hepsi kesinlikle taze.
Abi hepsi taze çıkıyor.
Saat 11'de zaten bu dolap boşalıyor.
Peki porsiyonlarımız nasıl? Dolu dolu değil mi?
Porsiyonlarımız dolu dolu, 4 kişiye yetecek şekilde bir porsiyonu.
Harika, harika.
Yine avokado soslu değişik bir aroma ahtapot salatayı sunuyoruz. Her yerde klasik bir ahtapot salatamız olabiliyor. Yine sirkeli ahtapot salatamız olabiliyor ama bu avokado soslu her yerde tadamıyoruz. Vahit'in yerinin özelliği de bu burada. Yine hardal, evet, evet kesinlikle.
Ya bu Vahit'in yerine özel bir... Güzel.
Yine levrek marin hardal soslu. Kalamar ızgara beyti Yine ara sıcak.
Çok iyi abi. Çok iyi.
Deniz mahsulleri kokoreçimiz var. Ahtapot, karides ve sübyeden oluşuyor. Yine patlıcan beğendiğiyle sunuyoruz bunu ara sıcak.
Takip edebiliyor musunuz? Ben şu anda takip bitti bende. Yani o kadar çok meze var ki. Ve bir şey söyleyeyim mi? Çoğunluğu da kendileri yapıyorlar. Bak burada bir tırnak açayım yani. Bunların böyle her yerde yiyebileceğiniz şeyler değil. Doğru mu?
Kesinlikle doğru, evet efendim.
Gel abi. Burada biraz daha çok klasikler var değil mi?
Evet, evet.
Olmazsa olmazlar var.
Olmazsa olmaz burada buraya has ve öz Karpatya dediğimiz bir meze var. İçerisinde jalapeno biber, kuru domates, ceviz ve sarımsaklı yoğurttan oluşuyor. Hafif bir acımtırak, evet.
Acımtırak. Aynen.
Herkes klasik malum atom dediğinde biz bunu sunduğumuzda, Karpatya'yı sunduğumuzda burada takılı kalıyor misafirlerimiz ve her masa günde 400-450 masa yapıyoruz.
Atom. Hı hı.
450 masanın 9 tanesi tadabiliyor bundan.
Öyle mi? O süper abi.
Evet. Yerde bulunmayan favalı enginarımız var tekmilli. Özgü Girit ezme her yerde var ama 5 karışım peynir diye biliniyor ama bizimki 7 karışım peynir, aynı zamanda fesleğen ve sarımsaktan oluşuyor.
Hı hı. Tamam. Oo.
Fesleğenli Girit ezme diyoruz buna da.
MasterChef'in bugünkü kazananı Vahit Baba.
Yine herkesin ilk dolabın başına dikildiğinde bizde ilk sordukları ne diye soruyorlar.
Gel abi gel. Gel abi gel. Ne o abi?
Enginar dolma pirinçli.
Enginar dolma.
Evet, hafif ısıtıp servis ediyoruz bunu.
Güzel.
Çok muazzam. Enginarın başka çeşidi var mı dediklerinde sebzelisini, zeytinyağlısını sunabiliyoruz.
Hı hı.
Hardallısını sunabiliyoruz. Çok giden bir mezemizdir.
Güzel.
Malum mevsimi bitti artık, kabak çiçeği dolmayı atlamadan olmaz. O bitti artık, mevsim bitti ve deniz bölgesi bitti.
Evet evet.
Artık yavaş yavaş kış otları başlayacak. Brokoli boran diyoruz. Bu da çok yine seviliyor ve tutuluyor burada. Peynir ezmesi.
Tamam.
Yine klasik Girit ezme.
Abi çok iyi değil mi ya? Serdar kardeşim bize böyle güzelce anlattı. İşini çok da severek yaptığı belli. Böyle bayağı benim ağzımdan böyle salyalar aktı anlatırken. Hepsi çok lezzetli görünüyor. Biz olabildiğince her şeyi denemeye çalışacağız. Serdar'ın dediklerine kulak asın. Bunları buraya gelirseniz mutlaka deneyin. Çok güzel bir meze, çok güzel bir ortam ve şahane kaliteli çalışanlar sizi bekliyor. Vahit'in yeri Bozcaada'da hepinizi bekliyoruz.
Vahit'in yeri bir markadır. Vahit'in yeri bir markadır.
Vahit'in yeri bir markadır.
Teşekkürler.
Yemeklerimizi söyledik, mezelerimizi söyledik. Şimdi Vahit'in yerindeki bize ayrılan masaya gidiyoruz. Bana göre hatta çalışanların Vahit abinin en iyi masasıymış. Şimdi o en iyi masaya gidiyoruz. Bakalım en iyi masa nerede? Mekandan çıkıyor gibi görünebiliriz ama çok daha güzel bir yere geçiyoruz. İşte tam karşıda gördüğünüz gibi şu anda fotoğraf çekilmeye çalışan, kendini yırtmaya çalışan insanların olduğu yer. Kayık, bir kayık içinde yapılmış bir masa. Dolayısıyla gördüğünüz gibi hem mekanın en güzel masası hem de mekanın en güzel manzarasına sahip. Şimdi buraya gideceğiz ve burada keyifli bir akşam geçireceğiz. Sizi de
Masa rezerve yalnız.
biz rezerve ettik Ece Nal adına. Sizin isim neydi?
Murat Nal.
Ay yok, siz burada değilsiniz.
<laughs> Allah Allah ya.
Tabii tabii şey değil, biz buradayız. Biz ayarladık burayı.
Yalnız ben birazcık mezeleri falan didikledim.
Sen mezeleri didiklemenin yanında sen bayağı yemişsin de.
Korona var hani. Pandemi var.
Ne düşünüyorsun?
Korona.
Yerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yer efsane.
Yer efsane.
Müthiş, baksana şu manzaraya. Şu panoramik nerede alabilirsin ki?
Görüntüye bir bakalım. Gerçekten şuradan şöyle bir gösterelim.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, kanal.
İşte böyle dostlarla beraber şahane bir yemek ve şahane bir ortamla beraber harika bir gün geçireceğiz. Asıl eğlenceli kısım birazdan, izlemeye devam edin. Sakın ha sakın bir saniye bile ayrılmayın.
Bu arkadaş biraz cimri. 3 tane meze söylemiş ya. 100 çeşit meze var. 3 tane meze söylemiş. 170 mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Yani 167 tane meze kaldık.
Peki şöyle arkadaşlar, mezeleri ben söyledim. Ece ile beraber, Ezgi ile beraber söyledik. Murat burada oturdu. <laughs> Şimdi ben Murat'ı gönderiyorum. Murat gitsin. 2 tane de 3 tane de o seçsin gelsin.
Bence iyi fikir.
Bence de çok iyi fikir.
<laughs> Bence de harika yani.
<laughs> Ben yapmayayım ki gerçekten.
<laughs>
Şimdilik görüşürüz.
Siz Bozcaada'ya geldiniz mi hiç? Ha?
Allah sizi
Bakın burası Vahit'in yeri. Vahit Ulaş. Buradan bir zoom alalım. Yani şu rakıları, şu mezeleri tadıp şu efsanevi denize bir baktınız mı hiç? Bence çok güzel. Bence bakın. Bence bunun tadına varın abi. Öyle değil mi sayın YouTuber'ım?
Biz burayı aşırı çok sevdik. Aşırı çok beğendik. Bence gelmeyin.
<laughs> Ya bir de bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey bak, özellikle bu kısma, Vahit'in en güzel yerinin olduğu kısma gelmeyin.
Hesap falan çok iyi ya. Burada öyle herkes oturamaz da. Bence ayırtın. Yani burayı özellikle isteyin. Şu tekne gibi olan yeri özellikle isteyin. Abi çok iyi. Ya bir rakı içeceksen burada içeceksin ya. İçeceksin yani burada. İçeceksin burada.
Çünkü benim yanımda çok sevdiğim insanlar var. Ben hani tam bu <laughs> 22.02'ye Survivor'dan 22.02
Tamam, oraları geç. Tamam. SMS için 2202 atın. <laughs> Yani Bulut yazın 2202 gönderin. O ayrı mesele.
Arkadaşlar çok güzel bir gün geçirdik. Gerçekten buraya mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum.
Bir tane küçük mikrofonla gelin, daha güzel oluyor.
Yani şunu almanız lazım. Buraya geliyorsanız kardeşim sevdiklerinizle gelin. Tamam, manzara çok güzel. Tamam, hesaplar çok keyifli. Bu arada hesaplar bayağı ucuz, onu söyleyeyim. Yani maliyet vermek istemiyorum. Gerçekten çok düşük rakamlar böyle bir yere orantılı olarak. Ama şunu söyleyeyim kardeşim, buraya geliyorsanız bir, hesap kitap yapmayın. İki, sevdiğiniz insanlarla gelin. Üç, bir daha sevdiğiniz insanlarla gelin ve anı biriktirin. Burada yaşlanın, burada ölün. Arkanızdan güzel şeyler söylesinler.
Evet, herkese günaydın arkadaşlar ya da bana günaydın. Artık siz bu videoyu izlerken saat kaç gibi izliyorsanız. Çünkü biz sabahın köründe geldik buraya. Şu anda sabah saat 7 ve dediler ki bu saatte akvaryum koyu çok güzel olur. Tabii ki de çok güzel olur. Şöyle tarif edeyim size, böyle tatlı bir Antarktika havası, tatlı bir... Şurada zaten ölenler falan var arkadaşlar. Bunlar gelmişler dün mesela burada. Soğuktan ölmüşler. Şurada birazdan göstereceğim buraya. Biz de şu anda geldik buraya. Buz gibi bir hava var. Üstümden görüyorsunuzdur. Deli gibi bir esinti var. Aynı zamanda deniz de çok soğuk. Dün bahsettiğim denizler vardı ya. Onun daha soğuğuna geldik. Ya öyle olması gerekiyormuş. Buraya gelip buradan gitmeden gidilmiyormuş. Şimdi bir denize gireceğiz. Denize girdikten sonra size denizi de anlatacağım. Ama çok güzel bir koy. Koyu göstereceğim birazdan. Önce şöyle bir girizgah yapalım dedik. Girizgah biliyorsunuz Osmanlıca. Ben öyle Osmanlıca da biliyorum aynı zamanda. Saçma sapan hareketlerim var yani, şey değil. Şöyle bir denizi gösterelim abi. Gel abi gel. Gel. Şöyle gördüğünüz gibi deniz böyle. İnsanlar denize giriyorlar. Burada çadır kurulabiliyor. Aynı zamanda böyle arabayla gelip arka tarafta mesela bayağı kendilerine ev yapmışlar. O tarz bir şeyler yapabilirsiniz. Bu koy çok ünlü, çok güzel bir koy. Bozcaada'nın en güzel koyu diyebilir miyiz buraya? Özellikle sabahları yani tatlı bir donma, tatlı bir böyle zatüre. Aslında bu videoya başlamadan önce şöyle düşündüm. Bir saatte nasıl zatüre olur videosu çekmek istedim. Herhalde böyle bir şey olacak. Şimdi izleyin, bir saatte nasıl zatüre olur hep beraber göreceğiz. Geldik sabahın köründe. Çok böyle güzel. Güzelin tanımı ne? Onu önce bir şey yapalım. Yani denizin soğukluğuyla alakalı
Yani winter is coming. Öyle diyeyim ben sana.
bir şey değil mi? Winter is gelmiş mesela. Daha çok yani. Coming falan değil.
Ya buzda yüzmek. Yani bir kefal gibi düşünün kendinizi.
Kefal.
<laughs> Evet. Yani soğuk sularda takılıyorsunuz. Akvaryum koyu bir de.
Akvaryum koyu. Peki burası ne?
Yani sen ama tabii sazan gibi atladın buraya.
Ha, sen de atladın ama seni de gördük.
Ben biliyordum böyle olacağını. Sen atla diye atladın.
Akvaryum koyu şimdi burası. Burası ne peki abi?
Orası da devamı.
Burası akvaryum koyunun yan koyu.
Akvaryumun devam.
<laughs> Yani burasını kimse sallamıyor niyeyse. Aslında burada güzel ama.
Bir şey diyeceğim. Niye evet öyle dışlamışlar ki burayı?
Kum yok çünkü bence.
Ha, kum yok diye. Evet, bu tarafta biraz daha çok kum var. Öteki tarafta daha az kum var. Ama iki tarafın da denizi gayet güzel. Manzarası da çok iyi. Birazdan üst taraftan da göstereceğim. Asıl oradan görünüyor çünkü.
Neresi burası? Peki.
Burası Bozcaada Akvaryum Koyu.
Peki yolumuzla ilgili bir
Evet arkadaşlar, akvaryum koyuna gelirken şunu söyleyeyim. Arabayla gelmeniz biraz sıkıntı. Biz geldik ama şanzımanı falan bıraktık oraya. Alacağız şimdi çıkarken. Kötü bir yolu var. Adanın girişinde 400 liraya 500 liraya jip veriyorlar bir tane. Onu alıyorsunuz. 500 lira da benzin atıyorsunuz ona. Onunla geliyorsunuz buralara ya da Atari kiralayın.
ATV.
Atari kiralamayın. PlayStation'ı kiralayın. Onunla gelirsiniz buraya. Kablolara oturup direkt ATV kiralayıp gelin buraya. Bizim Porsche var. Yani şey olmadı. Porsche mesela. Porsche Şahin. Şahin. <laughs> Evet, çok güzel bir koydu. Çok güzel eğlendik. Şimdi günümüzü devam ettireceğiz.
Bu bir
Videonun devamı geliyor. Videodan ayrılmayın. Bizi izlemeye devam edin. Hi guys bro. Neredeyiz? Bozcaada Sulu Bahçe'deyiz. Burası Sulu. <laughs> Salak salak hareketler yapma. Kendine gel. Kendine gel lan. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Burası Sulu Bahçe, Bozcaada. Burası da Sulu Bahçe'nin susuz getirip sulu götüren, sulu getirip susuz götüren adamı. Sizin için öyle diyorlar, doğru mu?
buralar hep pislikti zamanında.
Sonra ne oldu?
Sonra biz çok çalıştık. Başka zihniyetler gibi yapmadık. Buraya deniz getirdik biz.
Nereden geldi de?
Ya eskiden Bozcaada'da deniz yoktu biliyor musun?
Sen şaka yapıyorsun.
Ya millet kuyruğa giriyordu denize girmek için ya öbür taraflarda.
Sen şaka yapıyorsun. Bu denizi sen mi getirdin buraya?
70'lerde burada deniz kuyruğu vardı.
Deniz kuyruğu.
Evet.
Anladım. Arkadaşlar, arkadaşın akli dengesi çok yerinde değil. Buraya daha önce gelmiş ve bazı sorunlar yaşamış. Adayı ben getirdim, ben yarattım, ben deniz getirdim falan deyip duruyor. Evet.
2002'den önce Bozcaada yoktu. 2002'den önce Bozcaada yoktu.
Ne vardı?
Bozcaada yoktu burada. Burada kızlı erkekli içmeler efendim, eğlenmeler falan.
Bozca vardı.
Denize giriyor.
Birbirine bayağı vücudunu alıp kendi vücudunu alıyor ve denize giriyor.
Vücuduyla. Kendi vücuduyla. Bireysel vücuduyla hem de kızlı erkekli denize giriyorlardı burada.
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil gerçekten yani. Şu anda şok oldum biliyor musun? Yani şu anda şoktayım.
Artık burada herkes rahat rahat, bütün erkekler denize girebilir istediği gibi.
Erkekler, kadınlar
Kadınlar evde.
evde. Kadınlar evde giremez.
Kadınlar.
Peki burası plaj olarak mesela ilk üçe girer mi Bozcaada'da?
Burası ilk üçe girer. Yani şöyle söyleyeyim. Bir 5 yıl içinde mutlaka gelin. Yoksa kesin gelin.
5 yıl içinde gelelim.
Yoksa buraya hep beton yapacağız, haberiniz olsun ha. Böyle bulamazsınız burayı yani.
Baya böyle binalar falan.
Kapatacağım burayı komple, şurayı beton.
Şuraya bir AVM şekli.
Aha, evet, çimento. Çok güzel abi, çimento dediğin şey.
Çimento. Çimentaş.
Çimento doğa ya.
Çimento ile iç içe mi?
Doğa. Evet, buranın asıl yerlisi Tutankamon amca.
Evet arkadaşlar, yerliler geliyor. Barış çubuğu ve aynı zamanda şöyle ilk yerliler. Onlarla sohbet yapmak istiyorum ama dillerini bilmiyorum. Hangi dilde konuştuklarını tahmin edemediğim için gördüğünüz gibi Siberce, Sümerce, Farsça, İnka dili,
Sümerce biliyor onlar. Sümerce. <laughs> Tarihin bilinen ilk dili Sümerce biliyor.
Machu Picchu.
Bu adam kaç kilometre yürüyor biliyor musun?
Bu adam bence hep yürüyor.
Günde 35-40 kilometreden aşağı yürümüyor.
Bozcaada açıldığından beri yürüyor. Belli zaten.
Hep yürüyor.
Nijeryalılara benzemiş.
Hep yürüyor. Ring atıyor sürekli buradan buraya. Yine çıktınız mı çıkmadıysanız işte burada Bozcaada Kalesi.
Bozcaada Kalesi dedikleri şunlar mı? Onlar da kalenin şeyleri mi? Neferleri mi?
Burası Bozcaada Kalesi.
Bozcaada Kalesi. Onlar da Yeniçeriler.
Ya bu yıllar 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 önce çok büyükmüş tabi. Ama gitgide rüzgarla
Çekmiş. Çekmiş.
doğanın etkisiyle küçülmüş. Son hali bu.
Burası da her yerde olduğu gibi yine soğuk bir denize sahip. Soğuk bir denizin olmasının yanı sıra çok berrak, çok şeffaf.
Şimdi şöyle, Bozcaada'nın denizi sürekli soğuk soğuk deyip insanları böyle buradan uzaklaştırmaya çalışma.
Berrak. Brrr.
Bence çok seviyorsun. Ama böyle
Hayır, belki şöyle olabilir. Ya her vlogger gittiği yeri övmek ve herkesi oraya toplamak zorunda değil.
yo, övüp övmemekle alakası yok.
Ha yani.
2 gündür ben buraya daha önce niye gelmemişim de gitmek istemiyorum da diyen sen değil miydin?
Ha ya tabii. Ama bir şey diyeceğim. Ama bunları kamera önünde konuşmayacak.
Ha tamam.
Sen de onları şey yapmıştık ya, demiştik ya insanların buranın güzel bir yer olduğunu anlatmayalım. Gerek yok. Biz gelelim, biz gidelim diye. Yani sen şu anda burayı kötülemen lazım yani, anladın mı?
Seneye buralar hep beton olacak. Bence gelmeyin.
Gelmeyin abi. Bir kere de bir yere gelmeyin ya. Biz anlatıyoruz da gelin diye anlatmıyoruz. Biz geldik diye anlatıyoruz.
Görün diye anlatıyoruz.
Görün diye anlatıyoruz. Gelin diye anlatmıyoruz. Hi guys bro. Neredeyiz? Teyyare Pizza'dayız. Bak şimdi Teyyare Pizza. Sen şimdi diyeceksin ki bunu izlerken bu nasıl isim, bu nasıl pizzacı? Ben şimdi hemen anlatayım. Şimdi Teyyare Pizza zaten direkt kapıda bizi neyle karşılıyor? Uçaktaki koltuklarla karşılıyor. Böyle bir uçak konsepti yapılmış. Bozcaada'nın en iyi pizzacılarından biri olduğu söyleniyor. Bakacağız, yiyeceğiz. Belki de en iyisidir. Çok farklı bir konsepti var. Dışarıda enteresan bir şekilde uçak aksesuarları, uçak ibareleri bizi karşılıyor. Şimdi içeri geçeceğiz. Bakalım içerideki dekorasyon nasıl? Buranın hikayesi nereden geliyor diye birazdan soracağım. Burada gördüğünüz gibi şöyle çok güzel koltuklar var arkadaşlar. Hemen bir piyanomuz var. Piyanomuzun üstünde işte Türk Hava Kurumu'nun bir amblemini taşıyan bir aksesuar var. Bir resim var. Veci'nin kafasına taktığı kasket falan da var. Veci'yi biliyorsunuz. Ondan sonra burada şöyle güzel bir zoom yapalım. Antika mı tarihi eser mi bilemedim ama böyle koyduklarına göre aynen öyle. Burada mikrofon falan var. Böyle canınız sıkıldığında gelip mikrofonu alıp şarkı söyleyebiliyorsunuz. Hayır tabii ki de. Sakın gelip mikrofonu çalıp şarkı söylemeye çalışmayın. Hemen şuraya geçtiğimizde burada böyle güzel, böyle açık bir mutfak var. Pizzalar burada yapılıyor. Uçak konsepti devam edilmiş. Koltukları görüyorsunuz. Muhtemelen bir uçaktan alınmış ya da yaptırılmış. Çok enteresan olmuş. Çok şık duruyor. Çok farklı duruyor. Burada hemen bir uçak konsolu var. Çok enteresan.
Şöyle yakından gösterdiğimde kupalar falan da var. Çok güzel bir fırını var. Pizzaları falan çok iyi. Tamam, her şeyi, mekanı falan anlattık da pizzalar da çok iyi. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka uğrayın buraya. Hem fiyatları öyle makul diyebileceğim rakamda, çok pahalı değil. Hem de çok kaliteli bir pizzası var. Böyle atıştırmalık için ya da atıyorum yemeğinizi alıp bir yere götürüp orada yemek için çok avantajlı. Servisler çok hızlı. Hadi gelin bir de dışarıya bakalım. Evet, şöyle. Çok güzel, keyifli bir bahçe var burada. Burada oturup yemeğinizi yiyebilirsiniz. Çok esintili, çok keyifli bir yer. Evet, buranın adı neden Teyyare Pizza?
Buranın sahibi Ferhat Bey, pilot kendisi. O yüzden böyle güzel bir koleksiyon oluşturmuş uçak tutkusundan dolayı. O yüzden de ismi Tayyare.
O zaman buradaki birçok aksesuar yurt dışından alınmış falan, toplanmış bir şeyler diyebilir miyiz?
Evet, hepsi
Ne kadar zamandır buradayız?
12 yıl oldu. Buranın en eski.
12 yıl.
Evet, evet.
Buranın en eski pizzacısı. Peki beyefendi şu anda hala pilotluk yapıyor mu?
Evet, pilotluk yapıyor.
Hala pilotluk da yapıyor.
Evet.
Aa, çok güzel.
Amatör pilot kendisi.
Öyle mi?
Evet.
Yani bu tarz şeyler yaptığınızda tutuyor. Tabii bir de kalite de çok önemli burada. İyi bir kalite, güzel bir servis, iyi çalışanlarla böyle farklı bir ambiyans gayet sağlam ve başarılı oluyor. Teyyare Pizza'ya mutlaka gelin. Geldikten sonra videoların altında yorumlarınızı ve görüşlerinizi benimle paylaşın. Pizzaları çok güzel, yemeden geçmeyin.
Var. Doğal ada dondurması, şarküteri, gün batımı için çok güzel peynir tabakları var. Vegan arkadaşlarım, bir takım vegan pasta ve kuplar için Çiçek Pastanesi'nin bu butik pastanesi sizin için çok uygun. Çünkü glutensiz ve vegan pasta ve kuplar var.
Çok pardon. Hangi kanal acaba?
Biz Acun Medya'dan geliyoruz, biliyor musunuz?
Anladım. Acun Medya'nın bundan haberi var mı?
Var tabii ki de.
Anladım.
Biz bireysel olarak PR yapıyoruz gittiğimiz bölgelerde.
Siz Acun Medya'da mı çalışıyorsunuz?
Muhtarı Acun Medya'nın.
Yani
Acur Medya olmasın o? Hani acur, salatalık, küçük, minik. Şimdi Rum mahallelerinden birinde çok keyifli.
merhaba merhaba, siz ünlü YouTuber Bulut Bey misiniz?
Evet.
Şurama bir imza istiyorum ama.
Ben oraya imza atmıyorum. Başka yere atıyorum.
Nereye atayım? Tamam, başka yere.
Şöyle bir dönün arkanızı.
Böyle terbiyesiz misiniz siz normalde?
Hayır hayır
Ünlü oldunuz diye 2 dakikada bir yerleriniz mi kalkıyor? Yeter ya, bu halkın çektiği nedir sizde?
ya beyefendi burada bir patrona Halil isyanı gibi olmasın ya.
En az 5 kere tıklamışımdır seni.
Yani sen çok tıklamasan iyi olur.
Sen neden bahsediyorsun?
Patrona bulut isyanı yapma şu anda. Bak yani patrona Halil, patrona bulut, yani bunları ya böyle itici espriler yapıyorum ki kanalım kapansın.
Ben patronum zaten.
Evet, uzatmayalım. Şimdi çok güzel bir yere geçiyoruz. Fotoğraf çekeceğiz orada. Bu sokaktaki şahane grafiti yerlerinden birine geçiyoruz. Evet, bu grafiti yapan adam kör oldu. Aha bu arkadaş.
Göre.
Kör oldu şu anda. Daha önce yaptı ve kör oldu. Ama gözleri açıldı sonra.
Ses buradan mı geliyor? Ha.
Ses buradan geliyor. Tam o noktaya denk getir.
Şurada bir grafiti olması lazım.
Bugün günlerden grafiti...
Bugün günlerden grafiti önünde fotoğraf çekimi. Evet, bu grafiti yapan Illuminati'ler. Tek gözlü görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bulut'un asistanlığını yapma görevini çekiyorum.
Bozcaada vlog videosu devam ediyor. Rum mahallesindeki rakı mekanlarının olduğu yere geldik. Burada çok güzel böyle rakı mekanları var. Biraz böyle Alaçatı'yı andıran bir havası var diyebilirim. Gördüğünüz gibi caddeyle iç içe masalar var. Akşamları burada çok güzel, keyifli bir şekilde rakınızı içebiliyorsunuz. Özellikle yaz aylarında çok yoğun oluyor. Ama böyle sonbahar ve ilkbaharda geldiğinizde daha keyifli, daha sakin vakit geçirebilirsiniz.
Bizim neden gelmediğimizin sebebi köpeğimiz var.
Evet.
Köpekle
Evet arkadaşlar, bir hayvan besliyorsanız eğer burada zapt edemezsiniz.
fazla.
Çünkü sağda solda kedi ve köpek çok var. Dolayısıyla sıkıntı olabilir. Ve dediğim gibi yani biraz Alaçatı'yı andırıyor ama Alaçatı kadar pahalı mı derseniz Alaçatı kadar pahalı değil. Alaçatı'dan çok çok daha uygun. Meyhane tadında olan yerler var. Akşamları burada muhtemelen böyle canlı müzik yapan yerler de vardır. Bu sokak böyle denize bakıyor gördüğünüz gibi. Bu sokakta rakı içmek çok keyifli olabilir. Ya da burada yemek yemek çok keyifli olabilir. Çünkü manzarası da çok güzel. Kesinlikle akşamüstü geldiğinizde mutlaka buraya uğrayın. Aa, şu mekan çok iyi değil miymiş ya? Bu mekanı bir gösterelim. Çok güzel bir mekan, üstü açık bir mekan. Tamamen beyaz ve mavilerle yapılmış. İnsanın içini ferahlatıyor. Adeta restorana gelesim geliyor. Bir yer daha gördüm, sembolik bir yer daha gördüm. Şimdi oraya bakacağım. Burası da çok güzel görünüyor. Burası bir gözlükçü. Bayağı Bozcaada'nın en ünlü gözlükçüsü, çok güzel bir dekor yapmışlar. Zaten böyle yerlerde bu tarz dekorlar her zaman daha avantajlı, daha şık duruyor. Burada Zeus'a falan gözlük takmışlar. Poseidon'a gözlük takmışlar. Düşünün yani. Bu da şey herhalde. La Casa del Papel'deki şey mi?
Bu adanın gözlükçü kızı.
Bu adanın gözlükçü kızı. Burada da gelip fotoğraf çekebiliyorsunuz ve adanın en güzel yerlerinden birine geldik. Hemen şurada deniz manzarası var. Bozcaada'nın kalesi var. Oraya da bakacağız. Orayı da göstereceğim size ama şu anda Bozcaada'nın simgelerinden birindeyiz. Neredeyiz? Bozcaada Kalesi'nin önündeyiz. Bozcaada Kalesi'nin ne zaman, kim tarafından, nasıl yapıldığına dair net bir bilgi yok. Ya burada yaşayan insanlar da net bir şey bilmiyor. İnternetten bakıp araştırdığımızda da pek bir bilgi yok. Sadece şöyle bir durum var. Fatih Sultan Mehmet Han zamanında burası böyle bir dekore edilmiş. Tekrar restorasyon yapılmış. Biraz daha derli toplu bir hale getirilmiş. Tek bilgi bu. Fatih Sultan Mehmet buraya evet bir iç mimar bulmuş. Şurada avizeler falan var.
Mimar Sinan.
Bak şimdi. Evet, burayı da Mimar Sinan yapmış arkadaşlar. Ya bir şey diyeceğim arkadaşım, sen evet ya. Ben niye her vlog videosunda bir muhtarla denk geliyorum ya?
Ben Bozcaada muhtarıyım. Bozcaada'yı Yaşama ve Yaşatma Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım aynı zamanda.
Maşallah maşallah.
3 kişiyiz biz.
3 kişiyiz. Ben sen keyfin ve ki hayası mı?
<laughs>
Kimsiniz mesela?
Benim bir azam var.
Arızam mı var? Biliyoruz canım arıza.
Evet, azam. <laughs>
Ha pardon, arızam var. Kendisi yaşlı olduğu için böyle Osmanlıca kelimeler kullanıyor. Ben videonun altında şey yazacağım.
Beli ağrıyor, belli.
Kusura bakma ya, seni kaldırdık ama.
Evet, benim şimdi gidip birazcık gün batımında şarap içmem gerekiyor arkadaşlar.
Evet, Bozcaada Kalesi böyleydi. Şimdi bu arkadaşla beraber gün batımına gidiyoruz.
Rüzgar gülleri, gün batımı, şarap ve çok güzel bir pizzayla birlikteyiz.
Birlikteyiz. Peki birlikteymişiz, o zaman birlikte olmaya gidiyoruz.
Yiyeceğiz de şurada.
Hadi bizi takip edin. Hadi. Şimdi Bozcaada'nın bana göre, herkese göre en güzel yerine geldik. Birazdan çok kısa bir süre sonra harika bir manzara göstereceğim size. Herkesin uğrak yeri olan gün batımı, arkamda çok güzel rüzgar güllerinin olduğu, her açıdan manzaranın olduğu bir yerdeyim. Rüzgar güllerinin hemen en uç noktasında Polente Feneri dediğimiz gerçekten çok mistik ve çok şık, çok güzel bir yer var. Müthiş bir manzarası var. Buradan baktığınızda insanın içini açıyor biliyorum ama merak etmeyin, ben buradayım ve burayı sizin ayağınıza kadar, hatta telefonlarınıza, laptoplarınıza, televizyonlarınıza kadar getirmiş durumdayım. Çok güzel bir manzara var. İnanılmaz romantik. Yani en kral evlenme teklifini burada gelip net bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi gün batımına gidiyoruz. Hadi beni takip edin. İşte burası gün batımı. Gördüğünüz gibi burada bir sürü böyle sandalyesini getirip keyifle vakit geçiren insanlar var. Zaten oldukça sessiz sakin bir yer. Genelde çiftlerin olduğu bir yer. Buraya böyle at hırsızları falan gelmiyor. Bütün avazalar mavazalar gelmiyor. Sevgilisi olan geliyor. Arkadaşı olan geliyor. Kardeşi olan geliyor. İşte gün batımı burası. Bozcaada'nın en güzel yeri.
Evet. Şimdi Bozcaada'nın en güzel yerine geldik. Gün batımı dediğimiz yerin gerçekten gün batımı olan yerindeyiz. Şahane bir manzara var burada. Şöyle gördüğünüz gibi güneşin battığını, güneşin tonlarını, sarının 50 tonunu, gri'nin 50 tonu olarak düşünmeyin ha. Sarının 50 tonu var burada yani. Çok güzel bir manzara var. Çok romantik bir yer. Sevgilinizle, eşinizle, ailenizle gelip büyük keyif alacağınız. Gelirken de böyle yanınızda bir şeyler getirin. Biraz böyle kafanızı dinlendirmek için, daha iyi olmak için, daha çok neşelenmek için burası zaten size onu fazlasıyla vaat ediyor. Bizim Bozcaada vlog videomuz bu kadardı. Dediğim gibi videoyu izleyin ve 10 arkadaşınızla paylaşın. Bana gönderdikten sonra iki çifte Bozcaada tatili hediye edeceğim. Benden ayrılmayın, izlemeye devam edin. İyi seyirler, iyi eğlenceler.